Bütün yaptığınız işlerin haricinde kendiniz bedeninizin için zihnin ve fiziksel açısından bir şey yapın diyoruz.
Evet.
Bir saat. Çok değil bu. Hadi en fazla 1 saat 15 dakika olsun. Maalesef bayan değil bütün erkeklerde de var. Şu anki genç nesil hele çok kötü beslenme tarzıyla başka bir yolda ayrılmış gidiyorlar.
Evet, doğru. Evet.
Salona gelmiyorlar, egzersiz yapmıyorlar, zaman ayırmıyorlar. Yani dediğiniz gibi sistemdir bu, plandır, programdır. Bugün ben bir saat spor yapacağım deyip ne olursa olsun kendinize vakit ayırıp hangi salon olursa olsun fark etmez. Salon olmasa da olur, evde bile olabilir. Yarım saat bile egzersiz yaparak, 15 dakika bile egzersiz yaparak geçen günlerde kendinizi daha iyi hissedeceğinizi herkese söylüyoruz biz.
Evet.
Salonumuza gelen tüm üyelerimize de söylüyoruz. Bir saat.
Bir saat ne istiyoruz, değil mi?
Şimdi burada dediğim gibi evet burada bayanlar bilhassa eve kapatmışlar kendilerini sanki. Hani ben yapamam, ben gidemem, benim zamanım yok. Bunlar tamamıyla bahanedir. Her şeyi insan istedikten sonra vakitte bulur, istediği şeyi de alır. O özgürlük burada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ben gördüm. Bayda bayanın da gençlerin hepsinin elinde bu var. Bu rahatlık var, bu avantaj var, bu imkan var.
Evet. Evet.
İmkan var.
Onun için herkes gelebilmeli, yapabilmelidir. Yapabilir diye düşünüyorum. Zaman ayrılacak.
Evet.
Onun dışında biz Nurşen Hanım'la kaç sene oldu birlikte çalışalı? 5 sene mi oluyor?
5 sene mutlaka oldu.
5 sene oldu diyelim.
6. seneye girdik zannedersin.
6.
Evet.
seneye gidiyoruz. Haftanın 5 günü hemen hemen görüşüyoruz.
Evet.
Evet. Haftanın 5 günü, evet orada.
3 gün, haftanın 3 günü program dahilinde çalışıyoruz. Egzersizlerimiz var. Şimdi biz tabii neden bırakmıyor? Burada Nurşen Hanım'ın bakış açısı da önemli. Yani başka bir bayan da olabilir, başka bir birey de olabilir. Bakış açısı önemli. Biz bazılarını çalıştırıyoruz ama bu uzun süreli de olabilir, kısa süreli de olabilir.
Evet.
Nurşen Hanım uzun süreli üyelerimizden biri.
Hayat, yaşam tarzı olarak yaptığı için evet, benimsedi.
Bunu evet benimsemiş. Benim bir hocam var. Ben spor yapıyorum.
Evet.
Sağlıklı yaşadığıma inanıyorum. Buna inanarak, bu elektriği, bu pozitifliği alarak bir güven kazanmış. Bu şekilde devam ediyor. Şu an onun yerinde olmak isteyen bir sürü bayan vardır eminim.
Doğru.
Cesaret edip de salona gelemeyen bir sürü insan vardır.
Evet.
Ondan da eminim. Herkese diyoruz gelin buyurun biz Yakın Doğu'dayız, sizi bekliyoruz.
Evet, doğru, bekliyoruz.
Onun dışında bizim yaptığımız sistem Yakın Doğu Üniversitesi Kondisyon Sağlık Merkezi'nde. Bu personal trainer olayı.